Yayınımız İşitme Engelliler Haber Bülteni ile devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi kritik bir buluşmaya ev sahipliği yapacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Binali Yıldırım, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve MHP lideri Devlet Bahçeli'yi bir arada kabul edecek. Kabul, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşecek. AK Parti Genel Başkanı Binali Yıldırım, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve MHP lideri Devlet Bahçeli aynı anda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabul edilecek. Saat 14'teki kritik zirvede 15 Temmuz darbe girişimi ve sonrasında yaşananlar ele alınacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Berat Albayrak, FETÖ ile mücadele kapsamında askeri ve istihbarat kurumlarının yapısal değişikliği ile ilgili bilgi verdi. Türkiye'nin buna benzer travmaları bir daha yaşamaması için gerekli adımların atılacağını belirtti. Bakan Albayrak, jandarma, genelkurmay, MİT ne şekilde bağlanacak, karar alma süreçleri nasıl yönetilecek, ilgili alternatifler üzerinde çalışılıyor dedi.
Örgütle alakalı yapının deşifresi, tek tek bulunması, tespit edilmesi ve bunların gerekli cezaları hukuk içerisinde alması için biz her türlü adımlar atacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Burada tabii <clears throat> bu yapıda çok ciddi bir çözülme var. Ciddi bir şekliyle askeriye temelinde, emniyet temelinde, kamunun farklı kadroları temelinde çok titiz bir çalışmayla tek tek tespiti söz konusu. Bununla ilgili bütün bu gerekli adımlar atılacak. Gerek MGK'da, gerek Bakanlar Kurulu'nda özellikle ve sonrasında yapılan ve yaptığımız güvenlik toplantılarında Türkiye'nin bu ve benzeri sıkıntıları bir daha yaşamaması için, travmaları bir daha yaşamaması için sistematik olarak alternatiflerin hepsi çalışılıyor. Ve bunların hepsi dünyadaki örnekler, demokratik örnekler, demokratik hukuk devleti içerisindeki örnekler çerçevesi içerisinde çalışılıyor. O halin amacı çok hızlı yasal düzenlemelerle hayata bu güvenlik kaygısını ortadan kaldırıp güveni tesis etme noktasında hızlı adım atabilmek için çıkarılan bir düzenlemeydi. Bu çerçeveyle de eş zamanlı bunu yönetmek için çok ciddi adımlar atacağız. Şu an itibariyle kesinleşmiş ve kararı verilmiş bir şey yok. Ama işte jandarma ile ilgili, genelkurmay ile ilgili, kuvvet komutanlıkları ile ilgili, MİT'le ilgili bunların ne şekilde bağlanacağı, nasıl şekilde oluşturulacağı, ne şekilde işlerlik veya gündelik, periyodik karar alma süreçlerinin nasıl yönetilip koordine edileceği ile ilgili tüm alternatifler çok sıkı bir şekilde çalışılıyor.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimiyle ilgili yurt dışına kaçanların tek tek getirileceğini söyledi. Bakan Çavuşoğlu, FETÖ elebaşısının iadesi için gerekli hukuki belgelerin verileceğini ve Amerika'nın artık delil soramayacağını ifade etti. Bakan Çavuşoğlu Konya'da konuştu.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu demokrasi nöbetinin 10. gününde Konyalılara seslendi. Çavuşoğlu yurt dışındaki darbecilerin Türkiye'ye getirileceğini açıkladı.
Daha önce Bulgaristan'a da bir iki tane kaçan olmuştu. Bu 8 tane var. Yine Cumhurbaşkanımızı öldürmek için Marmaris'e giden o hainler var. Onlar da kaçmaya çalışıyor. Bazıları kaçtı. Hepsini tek tek getireceğiz, hesabını soracağız. Pensilvanya'daki terörist başını da Türkiye'ye getireceğiz. Müttefikimiz ABD'ye sesleniyoruz. Evet, size hukuki belgeleri de veriyoruz. Gerekli dokümanları veriyoruz. Ama artık yani bu kişiyi vermek için bize delil lazım diyemezsiniz.
Mevlüt Çavuşoğlu örgütün yurt dışı kurumlarının da tek tek kapatıldığını söyledi.
Azerbaycan üniversite kapandı. Televizyon kanalları kapandı. Kardeş Somali daha ilk gün Bakanlar Kurulu kararıyla tüm faaliyetlerini durdurdu ve ülkeyi terk etmeleri için bir hafta süre verdi. Nijer'deki okullar kapanıyor. Aynı şekilde diğer ülkelerdeki faaliyetlerini de durdurmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti FETÖ'yü terör örgütü olarak ilan etti. Ve oradaki faaliyetlerini de takip ediyoruz. Hepsini sonlandıracağız.
Çavuşoğlu kendi bakanlığında da temizlik yapacaklarını ifade etti.
Benim bakanlığıma da sızmış bu hainler. Hem de soruları çalarak ya da sorular verilerek girmiş ve değişik kurumlardan özellikle stratejik noktalara getirilerek bizim bakanlığa da yerleştirmişler. Yarın sabah gerekli işlemleri de bu konuda inşallah arkadaşlarımızla birlikte yapacağız. Adımlarımızı atacağız.
Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimine ilişkin soruşturma genişliyor. Soruşturma kapsamında FETÖ-PDY ile bağlantılı olduğu belirtilen 42 gazeteci hakkında gözaltı kararı verildi. İstanbul Terör ve Örgütlü Suçlar Bürosu Başsavcı Vekili İrfan Fidan'ın talebi üzerine 42 gazeteci hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Bu isimler arasında gazeteci Nazlı Ilıcak da bulunuyor. Sabah saatlerinde operasyonlar için düğmeye basan polis Nazlı Ilıcak'ı İstanbul'daki evinde bulamadı. İstanbul polisi Ilıcak'ın yakalanması için Muğla polisiyle temasa geçti.
15 Temmuz darbe girişimi soruşturması kapsamında 5 ilde yapılan operasyonda 31 akademisyen gözaltına alındı. İstanbul Üniversitesi'nde FETÖ, PDY terör örgütü adına faaliyette bulundukları tespit edilen şüphelilere yönelik operasyon düzenlendi. İstanbul, Tekirdağ, Kocaeli, Denizli ve Kırklareli'nde eş zamanlı düzenlenen operasyonda 31 akademisyen gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında profesörlerin de bulunduğu öğrenildi. Şüphelilerin ikametleri ve üniversitedeki odalarında yapılan aramalarda çok sayıda belge, örgütsel doküman ele geçirildi. Şüpheliler üzerinde örgüt mensuplarının birbirlerini tanımasını sağlayan 1 dolarlık banknotlar da ele geçirildi. İstanbul Üniversitesi'nde daha önce 105 akademisyen görevden uzaklaştırılmıştı. Başbakanlık darbe girişimi sırasında şehit olan vatandaşların aileleriyle yaralananlara yönelik dayanışma kampanyası başlattı. İlgili genelge resmi gazetede yayınlandı. Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimi sırasında şehit olan vatandaşların aileleriyle yaralanarak gazi olanlara yönelik dayanışma kampanyası başlatılmasına ilişkin Başbakanlık genelgesi resmi gazetede yayımlandı. Başbakan Binali Yıldırım imzasıyla yayınlanan genelgede anayasal düzeni ortadan kaldırmaya yönelik teşebbüsün bertaraf edildiği belirtilerek söz konusu hain silahlı darbe teşebbüsünde şehit olan vatandaşlarımızın ailelerinin kederlerini hafifletmek ve yaralılarımızın acılarına ortak olmak için hükümetimiz şehit ve gazilerimize tanınan bütün hakları onlara da tanımış ve tüm imkanları da seferber etmiştir denildi. Kampanya ile ilgili Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank'ta hesaplar açıldı. Yardımda bulunmak isteyenler ayrıca Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom gibi GSM operatörlerinin 1507 kısa mesaj numarasına 15 Temmuz yazarak 5 lira bağışta bulunabilecekler. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu'nu olağanüstü topladı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığındaki toplantıda 15 Temmuz'daki darbe girişimi ve sonrasında yaşanan gelişmelerin ele alınması bekleniyor. CHP lideri Kılıçdaroğlu başkanlığındaki toplantıda ana gündem maddesi FETÖ'cü askerlerin 15 Temmuz'da gerçekleştirmek istediği darbe girişimi. Merkez Yönetim Kurulu'nda 15 Temmuz'dan bu yana yaşanan gelişmeler ele alınacak. Bundan sonraki süreçte atılması gereken adımların yol haritası belirlenecek. Dün Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Taksim'de Cumhuriyet ve Demokrasi mitingi düzenlemişti. CHP lideri burada 10 maddelik bir manifesto bildirisi okumuş, 15 Temmuz akşamında darbeye karşı direnmek, darbeyi dışlamak Türkiye'den hepimizin ortak görevi oldu. Darbeye karşı çıkan bütün siyasal partilerin genel başkanlarını, onlara destek veren bütün vatandaşlarımı yürekten kutluyorum ifadelerini kullanmıştı.
Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Genel Kurulu yeni Yargıtay ve Danıştay üyelerinin seçimi için HSYK Başkanı ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ Başkanlığında toplandı. HSYK Genel Kurulu yüksek yargı düzenlemesini içeren Danıştay Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından cumartesi günü onaylanması ve resmi gazetede yayımlanmasının ardından yeni Yargıtay ve Danıştay üyelerinin seçimi için olağanüstü toplandı. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Başkanı ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ Başkanlığındaki toplantı bugün sabah 9.30'da başladı. HSYK Genel Kurulu 17 üyeyle toplandı. Gazetecilerin görüntü almasının ardından toplantı basına kapalı devam etti. Fethullahçı terör örgütünün darbe girişiminin ardından başlatılan soruşturma kapsamında HSYK'nın 5 üyesi tutuklanmıştı. Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi engelli kamu personeli yerleştirme için tercih işlemleri süresini uzattı. Duyuru ÖSYM'nin internet sitesinden yapıldı. Buna göre 13 Temmuz 2016 tarihinde başlayan ve 22 Temmuz 2016 tarihinde sona eren engelli kamu personeli yerleştirme ile 2016/1 EKPSS kura için tercih işlemleri 29 Temmuz 2016 tarihine kadar uzatıldı. Bu haberle birlikte işitme engelliler haber bültenimizi noktalıyoruz. Hoşçakalın.